Evet arkadaşlar, ben sadece size bir duyuru yapmak istedim. Evet. Şimdi ben böyle benim kargom geliyor pazartesi günü. İnternetten tavşan ailesi setleri olur. Bazıları biliyor. Hatta Google Arts'ta da paylaştım. Onlardan aldık. Ve çok miniş videosu çekmeyeceğim ama abonelerden çıkmayın. Onlardan, tavşan ailesinden de videolar çekmeye başlayacağım çünkü. Ee, tek bunu duyurmak istemiştim size. Evet. E, bu arada yeni bir video çektim. İzlerseniz de sevinirim. Ee, Süslü diye bir rüya çektim. Ay pardon. Ee, Süslü diye bir hmm, film gibi bir şey çektim. Evet. E, onu izlemenizi isterim yani. Evet. Bir tane daha duyurum var. Ee, şimdi benim yani ben bir abonelerim çok az, yani çok az, on bir abonem var. Ee, o yüzden bana biraz abone olursanız sevinirim. Hatta videoyu izlerken de abone olabilirsiniz. Sorun olmuyor. Yani isterseniz yani abone olun. Yani ben de size abone olabilirim. Yorumlarda isminizi yazarsanız tabii ki. Ee, evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Abone olun.